Merhaba arkadaşlar, bu videoda finans ve para yönetiminden bahsedeceğim. Herkes zengin olmak ister ama çok az kişi parasını nasıl yöneteceğini gerçekten bilmez. Aslında finansal özgürlük büyük bir sır değil, sadece küçük bilinçli alışkanlıkların sonucudur. Bu videoda sana paranın kölesi değil sahibi olmayı göstereceğim. İlk adım, harcadığını bilemeden kazandığını büyütemezsin. Nereye gidiyor bu para? Birçok insan ay sonunda para nereye gitti diye sorar. Cevap basit: plan yapmadığın yere gider. Bir haftalık tüm harcamalarını not et. Market, alışveriş fark etmez. Sadece bunu yaptığında bile fark edeceksin gereksiz harcamaların düşündüğünden çok daha fazla olması. Kural basit. Önce neredeyim sorusuna dürüstçe cevap ver. Sonra nereye gitmek istiyorum de. Bütçe planı elli otuz yirmi kuralı: paranı üçe böl. yüzde elli zorunlu ihtiyaçlar, kira, fatura, gıda, yüzde otuz isteklerin, yüzde yirmi birikim veya yatırım. Bu kadar basit. Kazanacağın miktar değil, yönetme şeklin seni zengin yapar. Her ayın sonunda kendine ödeme yap. Bazen kazancın yüzde yirmisini kenara koy. Zamanla bu küçük miktarlar hayatını değiştirecek bir sermayeye dönüşür. Kredi kartı senin düşmanın değil, disiplinsizliğin düşmanın. Kredi kartını yasaklı gibi görme. Bu sadece bir araç. Ama eğer her ay tam ödeme yapamazsan faizler seni yavaş yavaş borç tuzağına çeker. Bir kural koy. Kartı kullanmadan önce bu ürüne nakitle sahip olsaydım yine alır mıydım diye sor. Cevabı hayırsa kartı cebine bırak. Kişisel finans para kazanmak değil, paranı tutmayı öğretmektir. Unutma, zenginlik bir hedef değil, alışkanlıkların toplamı. Bugün bir adım at çünkü finansal özgürlük yarın değil, şu an başlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça